Traktörünün direksiyonuna bu kez evlilik teklifi için geçti. Aşkını tarlasına yazdı.
Gözlerimi her sabah senin yanında açmak istiyorum. Benimle evlenir misin?
Evet.
Çorum Örübağ köyünde çiftçilik yapan Cihat Ayva, sevdiği Ayşenur'a romantik bir evlilik teklifi yapmaya karar verdi. Aklına ekmek teknesi geldi.
Sevdiğime nasıl bir evlilik teklifi yaparım diye düşündüm. Sonra traktörle tarlaya benimle evlenir misin yazmak geldi.
Tarlaya traktörle benimle evlenir misin yazdı. Sonra da sevdiğini getirip sürpriz yaptı.
Benimle evlenir misin?
Evet.
Sevdiğim bu teklifi hiç beklemiyordu. Çok şaşırdı ve sonrasında evet yanıtı verdi. Mutluyum. Yaza düğünümüz olacak inşallah.